Arkadaşlar bugün size üç tane seçenek sunacağım.
Sezonun süresi bitene kadar bir takımla iki kere üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Tam anlamamış olabilirsiniz.
Bunlardan birisini seçerseniz e, bizim benim kanalıma bir benim kanalıma çıkabilirsiniz.
Hemen örneklendirelim. Şu anda Real Madrid'deyiz. Niye? Çünkü bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazandı. Biz sezon sonunda simüle ettik ve bu sefer Şampiyonlar Ligi'ni atıyorum Tottenham kazandı.
Şansınız var. Hadi
Önümüzdeki sezon Tottenham'ın başına geçiyoruz arkadaşlar mecbur.
yarışmalarda çekeceğim.
Böyle ilerleye ilerleye az önce de söylediğim gibi amacımız iki sezon üst üste aynı takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak.
Yarışmamız olacak.
Bu amacı gerçekleştirebilirsek video bitiyor arkadaşlar.
on gün sonra olacak bu yarışma.
Sizlere de gördüğünüz üzere sizden dokuz bin like istiyorum.
Okullar açıldığı için herkes katılamayabilir.
Biliyorsunuz ki beğeniler ve yorumlar kanalımıza inanılmaz katkı sağlıyor. Daha fazla da böyle kariyer modu içerikleri izlemek istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Katılamayanlar da başka bir şey, başka bir sunucuya katılacak.
Arkadaşlar Real Madrid'in kadrosunu zaten biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. E, oyun otomatik olarak burada Asensio'yu falan
İlk,
Bana bir şey mi anlatıyor?
oynatıyor zaten. Takımların kadrolarıyla aşırı oynamak istemiyorum.
ilk bu dediklerimi yapın.
Birkaç dokunuş yaparız. Hani başına geçtiğim takımlara yeni transfer yapmayacağım.
Like atın. Yorumları en çok yapanı arkadaşlığımı alacağım seçmeler için.
E, onu söyleyebilirim. Bakalım ilk sezonun sonunda Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Bunu merak ediyorum.
Arkada Roblox ismim Sare.
Ya da kim kazanacak? Umarım iyi bir takım kazanır da seneye olur arkadaşlar. Son sezonumuzu yapabilir miyiz?
Ay Naz Sare arkadaşlar.
Buna bakacağız. Başında olduğumuz sezon Real Madrid ligi almış.
Bunu atarsanız sizin karakterinizi yorum da yapıp like atıp abone olursanız sadece yorum yapmanız yeterli olacaktır.
Fena değil. Şampiyonlar Ligi'ni kaybettik biz. Paris'e önümüzdeki sezon olacağız. Real Madrid abi. Real Madrid Atletico'yu geçmiş.
Yorum yaparsanız bu videoya size yapabilirim.
Elenmesi yapacak bir şey yok. Biz de Paris'e Şurada son halini bir göstermiş olalım. Verimlere de bir bakın arkadaşlar.
Yap, size arkadaşlığımı alacağım.
Görüyorsunuz. Bu şekilde. Ayrıca arkadaşlar Şampiyonlar Ligi gruplarına bakmak istiyorum ekstra olarak. Paris'ten Messi altıncı olmuş.
Ve, ve sizin de arkadaşlığımı kabul etmeniz gerekecek.
Paris'in başına geçecek. Messi'nin Ama sezon üst üste kazanmamız transfer yapmayacağız dediğimiz için yeni getirdiğimiz takımları arkadaşlar hep böyle Eylül ayında geçeceğiz.
Bunu da kabul ederseniz sizden, sizden siz de yarışmaya katılabilirsiniz.
Transferleri değişiklikler yapacağım. Eylül ayında çünkü onların başına erken geçersek transfer yapamayacaklar.
Yarışma on gün sonra.
Biz transfer yapmayacağız dedik. Şimdi bu takımda Neymar, Mbappe, Messi zaten bunlar var.
Mutlaka aklınızda olsun arkadaşlar.
P S G'de sorununu ben hep orta saha olarak görüyordum.
Bu arada parkurumuzu da bitirelim.
Hala baksana abi, ne yapacağız şimdi bu orta sahayı ya? Aa, Jorginho.
Arkadaşlar parkurumuzda da Barbie var.
Harika. Olur. Jorginho tamam.
Barbie'nin parkuru bu.
L bu arada oynar. Bir tane daha var da Laimer var.
Siz de oynayabilirsiniz.
Aha, seksen üçlük Laimer yirmi beş yaşında. Bu adam oynar abi. Bu adam kesin oynar. Hatta M D O'ya çekelim onu ya. Formasyonlar arkadaşlar.
Olamaz, düştüm.
Garanti oynar bu takım. Şurada da Laimer oynar. Mis gibi olur bu adam.
Neyse tam düşmedik arkadaşlar.
Mis. Tek sıkıntı ama e, yani soldaki sıkıntı. Stoperde de Ramos biraz yaşlanmış.
Geçeriz.
Yapacak bir şey yok. Bence satalım.
Ve yarışmaya katılmak istiyorsan kanalıma like, kanalıma abone olman gereklidir.
Takım Neymar şey
Başka bir şey yapmana gerek yok.
böyle bir
Ben seni arkadaşlarıma alacağım.
alırız.
Sizden beraber Brookhaven'a gireceğiz. Her vaktin sonra sizi arkadaşlığımdan sileceğim.
Leipzig'i elemişiz. Real Madrid'i elemişiz.
Arkadaşlığımda çok yer yok arkadaşlar.
Madrid'i elememişiz.
Yarışma günlerinde hep sizi arkadaşlığıma alacağım.
Kahretmesin ya.
Yarışmaya katılmak istiyorsanız tek yapacağınız şey yorum yapmak, kanalıma abone olmak.
Ben bir söylemedim. Arda Modric bir sıfır Neyse, yarı finalde City kazandı.
Bunları yaparsanız yarışmaya katılabilirsiniz.
Daha anlatmaya gerek yok. City'yi geçeceğiz. Onların kadrosu bundan daha iyidir eyvallah.
Ve Roblox isminizi yazmak.
Olursa iyi. Bu sıkıntı son derece sol stoper. Ama stoper yönetimi.
Ya siz bana arkadaşlık atın yoksa ben size atarım.
Evet, şöyle bir şampiyonlar Ligi sezon
Okuma yazma bilmiyorsanız ben size atarım arkadaşlar.
City göstermiş. Oğlum kariyerinde bakın artık üçüncü sezonumuzda City'nin başına geçeceğiz. Messi otuz gol altı asist.
Okuma yazma bilmiyorsanız ben size ben size atarım.
C O. Öbür
Benim karakterimi biliyorsunuz.
Bir hatırlatma, like atmayı unutmayın.
Kahverengi saçımız da var arkadaşlar. Onu da takacağım.
Adamlar bize
Ama
olmuyor.
ama onu takacağım için belki beni bulamazsınız.
Takımda
Brookhaven karakterimi de göstereceğim size.
Yeni
Bir sürü Brookhaven avatarım var. Brookhaven'da olacak yarışma.
Neyse.
Brookhaven'da ilk doğduğumuz yerde.
Başladık.
Sizin için özel bir sunucu ayarlıyorum.
Kulüplerimize bir bakalım. Bakalım elli levele kadar gelip bize Kulüplerimize Evet, Levante
Özel sunucuya girmek için bu dediklerimi yapın. Yoksa özel sunucunuza giremezsiniz. Sizi başka bir server'a atar.
Bu haftadan böyle oyuncular
Siz özel sunucuya girmek istiyorsanız dediklerimi yapın.
Çeyrek finalde finalde
Yanımda topluluk olacak. Sizin de bu dediklerimi yaparak kanalım bu dediklerimi yaparak sunucuya katılmanızı istiyorum. Siz de olabilirsiniz bu dediklerimi yaparak.
Oldu.
Yapama, yapmazsanız sizi alamayız sunucuya arkadaşlar. Sunucuya girmek istiyorsanız like atıp abone olun. Yarın veya bugün de gelebilir o yarışmamız.
Gibi oynuyor.
Çok hazırlıklı olun. Yarın veya bugün gelebilir.
Yapamıyorum.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Son derece
Bu dediklerimi yaparak siz de katılabilirsiniz.
Nasılsa sakin olun lan biraz.
Bay bayın.
Ben